Ticaret Bakanı Mehmet Muş, ihracatımız Kasım'da geçtiğimiz yılın Kasım ayına göre %33.4'lük artışla 21.5 milyar dolar seviyesinde gerçekleşti. Bu değer en yüksek aylık ihracatımız dedi. MİT'in operasyonuyla PKK-KCK'lı terörist Pervin Arslan'la örgütün sözde üst düzey sorumlularından Duran Kalkan'ın korumalığını yapan Emrah Adıgüzel Türkiye'ye getirildi. İçişleri Bakanlığı tarafından Mardin'de başlatılan Eren Kış 8 Ömer Yan Şehit Güvenlik Korucusu Abdüllatif Emen operasyonu devam ediyor. Engelsiz Meclis projesi kapsamında engelli bireyler sorunlarını dile getirmek için Ulus'taki tarihi 2. Meclis binasında kürsüye çıkacak ve engelli haklarına ilişkin çeşitli kanun teklifleri sunacak. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın 3 Aralık Dünya Engelliler Günü kapsamında görme engellilere yönelik hazırladığı Engelsiz Cimer uygulamasıyla sesli kitaplardan oluşan Kulak Ver projesi erişime açıldı. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Profesör Doktor Şahap Kavcıoğlu, mevcut para politikası duruşumuzun birikimli etkilerini 2022 yılının ilk yarısında gözlemleyeceğiz dedi. Amerikan Savunma Bakanı Lloyd Austin, Çin'in hipersonik silah arayışının bölgedeki gerginliği artırdığını bildirdi. Ukrayna'nın doğusundaki Donbas bölgesinde dün Rusya yanlısı ayrılıkçıların açtığı ateş sonucu bir Ukraynalı asker yaşamını yitirdi. Yaklaşık 7 yıldır iç savaşın sürdüğü Yemen'in bazı bölgelerinde yüzlerce öğrenci çadırlarda ve kulübelerde zor şartlar altında eğitimlerini sürdürmeye çalışıyor. İşkur hibe desteği ve istihdam olanaklarıyla engellilere destek veriyor. Son 7 yılda 3198 engelli girişimci İşkur'dan aldığı yaklaşık 150 milyon lira hibe desteğiyle kendi işini kurdu. Bu yılın ikinci yarısından itibaren iyi bir ivme yakalayan Türkiye fuarcılık sektörünün gelecek yıl fuarcılık anlamında çok iyi bir yıl olan 2019 seviyelerini aşacağı öngörülüyor.